Düğünlerin vazgeçilmez takısı gram ve çeyrek altının da sahtesi var. Üstelik işin uzmanı olmayanların sahtesini gerçeğinden ayırt etmesi çok zor. Ama teknoloji yine devrede, artık gram ve çeyrek altına yeni nesil barkod basılıyor ve cep telefonundaki uygulamayla altına ait tüm bilgiler görülebiliyor.
Eskiden bakmıyorduk ama şu an bakıyoruz. Bir kere başıma geldi o olay.
Bakmakla olmuyor. Altının sahtesi gerçeğinden ayırt edilmiyor.
Vatandaşların sahte altınla gerçek altı birbirinden ayırt etmesi imkansız.
Üst üste gelen dolandırıcılık haberleri gram altın rafinerlerini harekete geçirdi. Altına karekod basıldı.
Altın gerçek mi, sahte mi? Gözle görüldüğünde anlaşılmıyor. İşte bu yüzden artık gram altınların arkasına buradaki gibi karekod basılacak ve cep telefonuna indirilen uygulamayla altının ayarı, gramı, gerçek ya da sahte olup olmadığı anlaşılacak.
Kare kodlu gram altınlarda bilgisayarımıza yüklediğimiz programla birlikte altınızın orijinal olup olmadığını görebiliyorsunuz.
Altını doğrulamak için barkod okutuluyor. Uygulama sayesinde altının üretim yeri ve tarihi de görülüyor.
Çok iyi. <laughs> Yani çok güzel.
Ancak hile çeyrek ve gram altında sınırlı değil. Düğünlerde hediye edilen takılarda da benzer durumlar yaşanıyor.
İkisi de burma bilezik dediğimiz bilezik gruplarından. Sol taraftaki sahte, sağ taraftaki gerçek. Yasal düzenleme ile birlikte çarşı pazarda bunların kesinlikle yasaklanması gerekiyor.
Karekod şimdilik gram ve çeyrek altın için geçerli. Hileli altını anlamanın en eski yoluysa
Ayırt edebilmeniz için kesinlikle altını kesmeniz gerekiyor ve mihenk taşına sürmeniz gerekiyor.